Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, endokrin sistem sorularıyla başlıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sinir sistemi ve endokrin sistemin birlikte etkinliğinin sayesinde oluşturulan tepkilere örnek verilebilir demiş. Hem sinir sistemi hem de endokrin sistem olması gerekiyor. Kandaki kalsiyum miktarının azaltılmasıyla birlikte parathormonların salgılanması. Arkadaşlar bu endokrin sistem, hormondan bahsediyoruz. Eline sivri bir cisim batan bir bireyin hızlıca geri çekmesi dersek sinir sistemi hızlıca bir tepki veriyor. Yazılı notunu duyan duydu. Sinir sistemi, kalp atışı hızlandı yani adrenalin salgılandı. Bir hormon, heyecan ve endokrin sistem arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Yediği yemeğin tadını algılaması yani tat duyusu e, direkt arkadaşlar sinir sistemiyle alakalı bir görevdir. Uzaktaki bir cisme bakıyor, görüyor. Yine beş duyu organı sinir sisteminin etkinliğidir. Cevabımız C olacak. İkinci soruyla devam edelim. Tabloda numaralandırılmış olaylardan hangilerinin gerçekleşmesinde hipofiz bezinden salgılanan hormonların doğrudan etkisi yoktur demiş. Erkek bireylerde sperm oluşumunu başlatan hormon dersek arkadaşlar F S H folikül uyarıcı hormon, evet hipofiz bezinden salgılanıyor. Böbrek üstü bezlerinin kabuk kısmını uyararak hormon salımını denetleyen adrenokortikotropin hormon yani A C T H hormonları ikinci dokuda da arkadaşlar biz ikinci görevde de yine hipofiz hormonlarının görev aldığını görüyoruz. Peki burada özellikle gebelikte süt bezlerini uyararak süt salgısı arttıran burada L T H ya da bir diğer adıyla prolaktin hormonu arkadaşlar. Bu da yine hipofiz hormonudur. Kandaki kalsiyum miktarını düzenleyen iki tane hormonumuz vardı. Bunlardan bir tanesi kalsitonin hormonlarıydı. Bir diğeri ise arkadaşlar parat hormonlardı. Bunlar birbirlerine direkt antagonist zıt çalışıyorlardı. Kalsitoninin salgılandığı bez tiroid bezidir. Parathormonun salgılandığı bez ise paratiroid bezidir. Bu şekilde belirtelim. Hipofiz beziyle herhangi bir ilişkisi yoktur. Cevap A olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Paratiroid bezinden salgılanan parathormon özellikle de kandaki arkadaşlar, özellikle bakın buradaki görevi kandaki kalsiyum miktarının düşmesine bağlı anormal bir durum var. Normalin altına düşmesine bağlı salgılanan kandaki kalsiyumu arttırmayı hedefleyen bir hormondur. Kemik yapımı ve böbreklerden kalsiyum geri emilimi artar arkadaşlar. Tabii ki parathormon etkinliğinde gerçekleşir demiş bize. E, o yüzden bunu alıyoruz. Çünkü kanda az, kemikten ve böbrekten alacak geriye. Karaciğer ve böbreklerde D vitaminin aktifleşmesi, Burada da yine aynı şekilde D vitamini aktifleşiyor çünkü bir kalsiyum eksikliği var. D vitamini varlığında bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttıracaktır. Üçünü de alıyoruz. Amacımız burada düşen kalsiyum değerini yükseltmek. Dördüncü sorumuzda endokrin sistem ve hormonlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Endokrin sistem salgıları hormonlardır demiş. Evet, salgıladığı kimyasal maddelere bizler hormon adını veriyoruz. Bir endokrin bezden farklı hormonlar salgılanabilir. Örneğin az önceki sorumuzda olduğu gibi hipofiz bezinden ön lobda yedi, arka lobda iki olmak üzere toplamda dokuz hormon salgılanıyor. Birden fazla hormon salgılanabilir. Aynı bezden salgılanan tüm hormonlar aynı hedef hücrelerini etkiler, etki eder demiş. Hayır arkadaşlar, aynı bezden salgılanır ama aynı bezleri etki etmeyebilir. Az önce mesela gördük. İşte hipofiz bezinden salgılanıyor F S H. Kadınlarda yumurtalık, erkeklerde testisleri uyarıyor ya da adrenokortikotropin hormon böbrek üstü bezlerini uyarıyor. Aynı bezden salgılanacak, salgılanan tüm hormonlar, tüm hormonlar dediği için zaten hiçbir şekilde kabul edemiyoruz. Her bir hormonun farklı farklı görevleri vardır. Hormonların hedef hücreleri etki mekanizmaları farklılık gösterebilir. Evet, yani vereceği tepki, etki farklılık gösterebiliyor. Nihayetinde her bir hormonun hedef hücresi farklı. Hormonlar hedef hücreleriyle yalnızca kan yoluyla taşınır. Bu da unutmamamız gereken önemli bir madde. Cevabımız Ceyhan. Evet, aşağıdaki soluk borusunun üzerinde bulunan arkadaşlar X olarak verdiği boynumuzun hani özellikle bulunan bölgesinde tiroid bezi. Ama dört tane tiroid bezi üzerinde bulunan dört tane noktacık olarak bulunan da paratiroid bezi olarak isimlendiriyoruz. Bu bezlerle ilgili hangileri yanlıştır demiş. Peki yanlış olan maddeyi bulacağız. X bezinden salgılanan hormon çeşidi sayısı Y bezinden salgılanan hormon çeşidi sayısından fazladır. Arkadaşlar X'ten iki hormon salgılanıyor. Y'den ise tek bir hormon, parat hormon salgılanıyor. Burada özellikle de bakın X'ten salgılanan metabolizmamızı düzenleyen tiroksin hormonu, kandaki kalsiyum miktarını düzenleyen kalsitonin hormonu, yine kandaki kalsiyum miktarını düzenleyen parat hormon. Evet, sayı olarak çok daha bir fazla olduğunu görüyoruz. Y bezinin salgı yapması hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan T S H ile denetlenir demiş. Y bezi değil, tiroid bezi arkadaşlar. X bezini e, salgılar. Özellikle de denetimini gerçekleştirir. Zaten adı üzerinde tiroid uyarıcı hormon diyoruz. X bezinden salgılanan kalsitonin hormonu ile parathormon birbirlerine arkadaşlar yine kandaki kalsiyum miktarını ayarlanmasında görev yapıyor. Ama bunların etkileri zıttı, birbirlerine ters çalışırlardı. X bezinin büyümesi sonucunda basit guatr genellikle iyot minerali eksikliğinde ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. X bezinden salgılanan tiroksin hormonu vücut Metabolizma hızımızı dengeler. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Evet, cevabımız B olacak. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan aldosteron hormonunun yeterince salgılanamaması sonucunda hangileri beklenmez demiş bize. Arkadaşlar burada özellikle aldosteronun yapmış olduğu etken, bakın önemli bir etki, kandaki sodyum oranını artırırken potasyum oranını azaltıyor. E yeterince salgılanamazsa ne olur? Bu sefer kandaki, kandaki sodyum miktarı azalır, ozmotik basınç azalır, kan basıncı azalır arkadaşlar. Suyun tutulumu azalır ve e, kanın hacmi de azalıyor. Potasyum miktarının arttığını görüyoruz. E, bir ve iki çizilebilir çünkü sodyum azalacak. E, ama doku sıvısındaki potasyum miktarı artış gösterir arkadaşlar. E, idrarla atılan sodyum miktarı artar. Çünkü atıyoruz, tutamıyoruz arkadaşlar. Normalde emmemiz gerekiyordu ama aldosteron eksikliğinden dolayı idrarla atılım gerçekleşiyor. Cevabımız üç ve dört Denizli. Hipotalamus tarafından sentezlenen A D H hormonu, vazopressin bir diğer adıyla arkadaşlar A D H hormonu direkt böbrekleri uyarıyor. Böbreklerde suyun geri emilimini düzenleyen hormonlarımızdan bir tanesi. Burada özellikle de hani yeterince su tüketmediğimiz durumlarda böbreklerde suyun geri hem A D H hormonu miktarı artıyor hem de suyun geri emilimi artıyor. İdrarla kaybedilen sıvı miktarı da bu sayede kontrol altına alınıyor. Bu bilgilere bağlı kalınarak A D H ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Kandaki su oranı azaldığında hipofizden kana A D H miktarı artar çünkü su dengesini sağlıyor. A D H miktarı normalden az salgılanan, az olan bireylerde idrarla atılan su miktarı artar çünkü su tutmuyor. Yani eğer A D H yeterince salgılanamazsa suyun geri emilimi gerçekleşemez. Bir nevi süzgeç gibi şekersiz diyabet hastalığı diyoruz. Çok sık tuvalete giderler, çok yoğun su içerler, ağız dil kuruluğu şeker hastalarında olduğu gibi ama şekere bağlı değil, tamamen hormon eksikliğine bağlı. Kandaki su oranının azalması direkt hipofiz bezini arkadaşlar A D H üreten hücrelerin uyarılmasını sağlar. Burada şöyle istisnai bir durumumuz var. Burada arkadaşlar A D H, A D H bir hipotalamus hormonudur. Yani hipotalamusta üretilir. Üretildikten sonra hipofiz bezine gönderiliyor. Hipofizden salgılanır. Yani evet, salgılandığı yer hipofiz bezidir ama hormonun üretildiği yer hipotalamustur. Bu çok önemli bir kıstas. Genellikle sorularda da bunu tonga olarak düşürebiliyor. Size özellikle kullanabiliyorlar. Bu konuya özellikle dikkat edin arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Sekizinci soruyla devam edelim.
Aşağıdaki hormonlardan hangisi kan şekerinin belirli bir sınırlarda tutulmasında doğrudan ya da dolaylı olarak etkisi yoktur demiş. İnsülin ve glikagon zaten kan şekeri hormonlarıdır. Arkadaşlar kortizol ve aldosteron da kan şekerini arttırıcı hormon ama parathormon dersek parathormon kandaki kalsiyum dengesini korumakla mükelleftir. Direkt ya da dolaylı olarak da olsa bir etkisi yoktur. Tamamen farklı bir hormonumuzdur. Evet, kalsitonin salgısı artan bir bireyde arkadaşlar kalsitonin salgısı artıyorsa demek ki bu bireyde kandaki kalsiyum miktarı artmış. Yani normalden fazla kalsiyum bulunduruyor. Yani bunu azaltması lazım. O yüzden böbreklerden kana geçen kalsiyum miktarı azalır. Zaten çok. Bağırsaklardan kana emilen kalsiyum oranı azalır. Çünkü zaten çok. Kandan, şimdi kanda çok. Ne yapacağım? Ben çok olanı diğer başka bir dokuya doğru göndermem gerekiyor. Kandan kemiğe doğru kalsiyum geçişi hızlanır, artar. Bakıyoruz, cevabımız Adana. Evet, onuncu soruyla devam edelim. İki hormonun etkisinin birbirlerine zıt, antagonist etki gösterdiği, antagonist çalışan arkadaşlar iki tane takım hormonumuz vardır bizim. Bunlardan bir tanesi insülin ve glikagon, bir diğeri ise kalsitonin ve parathormon. Kalsitonin ve parathormon kandaki kalsiyum dengesini dengelerken insülin ve glikagon ise kan şekerinin dengelenmesinde görev yapıyor. Biri düştüğünde birisi indiğinde, yani yükseldiğinde etki gösteren hormondur. O yüzden burada zaten iki tane hormonumuz, iki çift hormonumuz vardı. Ee, yalnızca bu ikisi, bunun haricinde başka bir antagonist hormonumuz bulunmuyor gençler. Evet, duyu organları testiyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Duyu organları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Duyu organlarında farklı çeşitli uyarıları alan reseptörler. Evet, mesela gözle ışığı algılıyoruz. Kimyasal maddeleri, tat, koku gibi kemoreseptörler ya da deride arkadaşlar dokunma, sıcaklık, termoreseptör, mekanoreseptör gibi. E, ikinci madde, duyu organlarında oluşan impulsların tamamı talamusta sınıflandırıldıktan sonra beyne iletilir demiş. Burada en önemli kıstasımız koku hariç. Koku arkadaşlar talamusa uğramaz. Yanlış bir madde. Duyu organlarından gelen impulsların tamamı beyin kabuğunda değerlendirilir. Evet arkadaşlar, duyu organlarımızın denetim merkezi beyin kabuğudur, uç beyindir. Bu maddemizde doğru alıyoruz. Tüm duyu organları farklı çeşitli uyarılarla e, uyarılabilen farklı reseptör çeşitleri içerir demiş. Bakın tüm duyu organları, yani göz, kulak, burun vesaire farklı çeşitte uyarılarla Ve farklı reseptörler. Bak göze bakıyoruz, gözde sadece ışık uyarısı ve fotoreseptör, tek bir reseptör bulunuyor. Ya da işte dil ve buruna bakıyoruz, kemoreseptör. Ha deride işte termoreseptör, mekanoreseptör, farklı reseptörler bulunabilir ama tüm duyu organları için bunu doğru kabul edebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Genellikle bunu sadece deri ve e, dil için kabul edebiliyoruz. Ama mesela kulakta sadece mekanoreseptörler var. Sesi algılayan, ses titreşimlerini algılayan. O yüzden hepsi için doğru kabul edemiyoruz. Cevabımız bir ve üç Adana. İkinci sorudan devam edelim. Görme olayının gerçekleşme süreciyle ilgili. Arkadaşlar görme olayında ilk olarak kornea, yani dışarıdaki saydam tabakamız. Korneadan sonra tabii ki göz bebeğinden görüntü içeriye doğru geçecek. Yani göz bebeği. Sonra ikinci, birinci kırıldığı yer kornea. İkinci kez kırılmaya uğruyor gelen görüntümüz ve göz merceği. Göz merceğinden sonra arkadaşlar retina, retina reseptörlerin bulunduğu bölgedir. Yani gelen uyarılar burada reseptörlerden alınıyor. Alındıktan sonra görme yani optik sinirlerine aktarılıyor. Optik sinirlerin bulunduğu bölge kör nokta, cevabımız B olacak. Üçüncü soru, aşağıdaki yapılardan hangisinde iç kulakta bulunmaz demiş. Dış kulakta bulunan yapılarda arkadaşlar kulak kepçesi, kulak zarı ve e, kulak yoluydu. Orta kulağa baktığımızda çekiç, örs, üzengi ve bir de östaki borusu. Burada arkadaşlar östaki borusu dersek bu orta kulağa ait bir yapıdır. Ama korti organı, salyangoz, kesecik, tulumcuk bunlar direkt iç kulakta. Hatta kesecik ve e, özellikle de tulumcuk yarım daire kanalları bizlerde denge mekanizması ile ilgili görev yaparken e, salyangoz yapısı ise işitme ile ilgili görev yapıyordu. Zaten korti organı da salyangozun içerisinde bulunuyordu. Bu kadar iç organ, iç kulak yapısında bulunan yapılar. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Göze gelen bir ışık arkadaşlar X ve Y optik eksen üzerinden X ve Y noktaları belirtiliyor. Yani aslında burada arkadaşlar bir optik eksenimiz var. Yani retina bölgesi ama bir retinanın önü bir de retinanın arka bölgesinde iki farklı nokta tespit ediliyor. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bazı yargılar vermiş. Cisim, cisimden gelen ışınların X noktasına düşmesiyle oluşan görme bozukluğu miyopluk olarak değerlendirilir. Evet arkadaşlar, bunu miyop olarak değerlendirebiliriz. Burada görme kusurları ile ilgili en çok karşımıza gelen miyop ve hipermetropluktur. Bunun da en güzel, yani hem miyop hem hipermetropluk, görüntü nereye düşüyor, hangi gözlük camı kullanılıyor, uzak mı yakın mı? En güzel kodlaması arkadaşlar mukohia. Yani karşınıza gelebilecek birçok soruda kullanabilirsiniz. Mukohia'yı şöyle bir bölelim. Muko'nun M'si miyop, Miyoplar nereyi göremez arkadaşlar? Miyoplar uzağı göremez. Peki hangi gözlük camı kullanılır? Kalın kenarlı gözlük camı. Görüntü retinanın neyine düşer? Önüne arkadaşlar. Yani görüntü öne doğru düşüyor. Evet, H I A'nın H I A'nın H'si. H I A'nın H'si hipermetrop. Hipermetrop. Hangi gözlük camı kullanılır? İnce. Nereye göremez hipermetroplar? Daha çok hani yaşlılık hastalığı diyoruz. Tabii genç bireylerde de nadir de olsa görülebiliyor. Yakını göremez. Retina görüntünün, yani daha doğrusu görüntü retinanın neresine düşüyor? Arka kısmına. Eğer X dersek miyop, Y dersek hipermetrop arkadaşlar. O yüzden birinci maddeyi doğru kabul ediyoruz. Cisimden gelen ışınların Y noktasına düşmesiyle oluşan görme bozukluğunda bak hipermetrop ince kenarlı gözlük camıyla düzeltilebilir. Cisimden gelen ışınların X noktasına düşmesiyle oluşan görme bozukluğunun nedeni göz yuvarlağının optik eksenin doğrultusunda normalden kısa olması demiş. Hayır, kısa olması değil, normalden uzun olması. Çünkü normalde optik eksenin burada olması gerekirken normalden uzun olduğu için optik eksen arkaya doğru e, gidiyor. E, bu da maalesef olması gereken bölgeye görüntünün düşmesini engelliyor. Eğer optik eksen uzuyorsa miyop, uzağı göremiyor zaten, uzuyor. Optik eksen kısalıyorsa bak yakını göremiyor, yakınsal. Demek ki optik eksende bir kısalma meydana geliyor. Buradan da bir başka bir kodlama yapabilirsiniz. Beşinci soruyla devam edelim. Evet, tat duyusu ve koku duyusu verilmiş. Tat ve koku duyularının özelliklerini göstermek için hazırlayan bir Venn şeması. X olarak gösterilen yerlere hangileri yazılabilir? Hem tat hem koku arkadaşlar. Bağlantı olduğu nöronların talamusa uğraması dersek tat arkadaşlar uğrar fakat koku uğramaz. Reseptörlerin sarı bölge dersek, sarı bölge dediğimiz şey burunda bulunan koku soğancığındaki bir bölgeydi. Reseptörlerin özelleşmiş nöronlar olması. Evet doğru arkadaşlar, burada özellikle de bunların her bir reseptörü özelleşmiş ama burada mesela dilde nöronlar yani reseptörler epitel dokudan farklılaşırken özelleşmiş bir nöron diyorsa bu direkt kokuyla alakalı yapıydı ama tat için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Oluşan impulsun beyin kabuğunda, duyu organlarının tamamı beyin kabuğunda denetlenir. Yani buraya eksi yazabiliriz. Cevabımız Denizli. Reseptörlerin değişime uğramış epitel hücrelerini oluşturması. Bak reseptörler epitel diyorsa tat. Reseptörlerin oluşum sürecinde özelleşmiş nöronlardan farklılaşma diyorsak koku arkadaşlar. Genellikle zaten reseptörlerimiz epitel hücrelerinden farklılaşırken burada istisnai olarak özellikle de burunda nöron hücrelerinden farklılaşıyor. Evet, cevap Denizli diyoruz. Altıncı sorumuzda aşağıdaki şemada iç kulağın yapıları verilmiştir arkadaşlar.
İç kulağın yapısı arkadaşlar veriliyor. Burada özellikle yarım daire kanalları, tulumcuk ve salyangoz adını verdiğimiz yapı. Yarım daire kanalları ve tulumcuk bir direkt denge ile alakalı yapılardır. Salyangoz dediğimiz yapı ise direkt arkadaşlar işitme ile ilgili vazifesi vardır. Buna göre inceleyen bir öğrencinin numaralandırılmış kısımlarla ilgili yargılarından doğru olanların başına kutucuklara boyandığında aşağıdaki sonuçlardan hangisi elde edilir demiş. Yani bir tık daha koyu renkle boyamamızı istiyor arkadaşlar. Hemen buraya baktığımızda bir ve iki numaralı kısımlar vücutta denge, evet doğru, ve beyincik de denge merkeziyle birlikte görev yapmış oluyor. Burayı boyayacağız. üç numaralı kısım işitme, salyangoz. Salyangozun içerisinde bulunan korti organı tarafından gerçekleştiriliyor. İkinci kısımda halk arasında kulak kristalleri diyoruz. Yani otolit taşları vücudun yine durağan dengesinde özellikle yer çekimine bağlı konum ya da doğrusal hareketlerle ilgili e, denge olayını gerçekleştiriyor. Üçünü de arkadaşlar doğru bir şekilde alabiliriz. Cevabımız E diyoruz. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Burada arkadaşlar iki farklı birey veriliyor. Biri beş metre uzunlukta, bir diğeri bir metre uzunlukta. beş metre uzaklıktaki cisme bakan bir insanın cisim bir metre uzaklığa getirildiğinde cismi net olarak görmesi sırasında gerçekleşen göz uyumu. Burada arkadaşlar uzağa bakıyor bakın. Yani görüntü uzakta. Kişinin merceği incedir, kırılganlığı azdır. Ama bir metre dediğimiz yani burada artık yakına doğru geliyor. Mercek bir anda tabii ki görüntü değişecektir. Birkaç saniye içerisinde mercek kalınlaşır, mercek şişkinleşir e, gözde bulunan. Göz bebeğinin büyümesi diyor. Burada tam tersi göz bebeği küçülecek arkadaşlar. Çünkü e, direkt buraya baktığımızda zaten uzağa baktığında göz bebeği büyümek zorunda. Çünkü gelen uyarılar çok daha yalın bir şekilde geliyor. Ama diğer hani yakına baktığımızda uyarılar zaten yoğun, görüntü yakında göz bebeğinin küçüldüğünü görüyoruz biz. Göz merceğinin kırıcılığı artar burada. Göz merceğinin kalınlığı yine artıyor arkadaşlar. Retinada bulunan fotoreseptör sayısı değişmez. Kesinlikle herhangi bir değişime uğramıyor. Cevabımız bir, iki, üç arkadaşlar Denizli. sekizinci soruyla devam edelim. Bir öğrenci biyoloji dersinde performans ödevi alıyor ve derinin bölümlerini arkadaşlar. Derinin şu üst kısmında kalan ten rengimizin oluştuğu kısım üst deri. Özellikle de tel tabaka adını verdiğimiz ya da bir diğer adıyla epidermis adını verdiğimiz yapı. Y olarak kan kılcallarının, kıl köklerinin, işte reseptörlerin bulunduğu, daha yoğun bulunduğu bölge alt deri bölgesi. Alt deri bölgesi ise e, epidermis değil de dermis olarak ya da bir diğer adıyla bağ doku tabakası olarak isimlendiriyoruz. Açıklamalar kısmında demiş hangilerinin yazması uygun olmaz? X epidermis, Y dermis. Evet doğru.
Y kan damarları ile sinir hücreleri bakımından zengin duyu reseptörleri, evet termoreseptör, mekanoreseptör gibi doku, özellikle de deriye dokunma, hani özellikle de hani bir duyu organı olduğuna göre reseptörlerin bulunduğu bölge direkt bağ doku tabakasıdır. X'te bulunan ter bezleri, arkadaşlar ter bezleri X'te bulunmaz, Y'de bulunur. Alt deri katmanında üstte sadece epidermis hücreleri var. Çok tabakalı bir epitel hücrelerinden oluşan yapıdır X tabakası. Y'de bulunan kolajen ve elastik lifler deriyi korur, sertlik, direnç, esneklik kazandırır. Bağ doku tabakası. Cevabımız direkt Ceyhan olacak. Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sağlıklı bir insanda besin moleküllerinin dille temas etmesiyle başlayıp tadın algılanması sürecinden bahsediyor arkadaşlar. Burada hangileri gerçekleşir? Tat verici moleküller bir kere mukusta çözülmek zorunda. Yani eğer tat tükürükte bulunan mukusta çözünemezse tat duyusunu algılayamayız. Sonra tabii ki reseptörlere aktarılıyor. Tat tomurcuğu dediğimiz papillalardaki kemoreseptörlere aktarılır. Buradan arkadaşlar önce talamusa iyi, kötü, güzel, çirkin şeklinde bir ön sınıflandırma. Sonra asıl denetim merkezi olan beyin kabuğuna doğru, uç beyine doğru gönderiliyor. Üçünü de alıyoruz. Cevabımız Edirne.